Merhaba arkadaşlar. Türkiye garip bir ülke. Sağcısının da solcusunun da sağ yaranmaya çalıştığı bir ülke. Ve biz de hep sürekli şey yapıyoruz. Bizim muhalif partilerde, muhalefetteki partilerde iktidardaki partinin seçmenine yaranma çabası içerisinde. Ve biz sürekli böyle ötelenen, kimsenin umursamadığı bir seçmeniz. Yani şey sürekli nasılsa onlar bizim arkamızı toplamak için bizi affederler. Bize kıyamazlar. Bize yine oylarını verirler. Biz hep o seçmeniz. Ve bu toplumda o kadar böyle şey buldu ki, bir yer buldu ki arkadaşlar. Artık her şey bizden bekleniyor. Mesela bir şey alttan mı alınacak? Siz alttan alırsınız. Niye ben alttan alıyorum mesela? Neden ben daha yumuşak konuşmak zorundayım? Neden ben daha birleştirici olmak zorundayım? Neden ben birilerini affetmek zorundayım? Neden birilerinin bana yaptığı her şeyi unutup sanki hiçbir şey olmamış gibi davranmak zorundayım? Neden benim çektiğim acıları görmezden gelen insanları affetmek zorundayım veya bunları hiç davranmamış, bu yapmamışlar gibi davranmak zorundayım? Yani aklımda böyle inanılmaz soru var. Sürekli bizden bekleniyor. Neden ya? Bence nedeni şu. İşte muhalif partiler de aynısını yapıyor. Doğal olarak ülke buna alıştı ve bunu bekliyor. Hayır. Bu sefer de yapmayı reddediyorum. Ben istemiyorum bunu yapmak. Ben sanki hiçbir şey olmamış. Bu insanlar bana sanki hiç kötü davranmamış. Sanki bu insanlar yıllardır çektiğimiz acılara kulaklarını kapamamışlar. Kahkahalarla gülmemişler. Elleri yarılana kadar alkışlamamışlar gibi davranmak zorundayım. Neden ben bu insanlarla beraber işte ayrışmamaya çalışmak zorundayım? Neden ya? Bana birisi cevap versin, desin ki şu sebeple. Toplumsal barış ve huzur ortamı için mi? Neden o toplumsal barış ve huzur ortamı için ben çaba sarf ediyorum? Adamlar bugün benim gencecik ya çocukları ya gencecik diyemeyeceğim yani çocukları alıp içeri atıyorlar ve onların o havuz başlarında Pudra şekeri koklayan, çakarlı arabalarla gezen o saçma salak güruhu benim o tertemiz çocuklarıma şey söylüyor, terörist diyor. Ben bu insanlarla niye ayrışmamak için çaba sarf etmek zorundayım? Ya arkadaşlar, ayrıştığımızı kabul edin. Bu ülkede yaşıyoruz. Evet, belki yaşamak zorundayız ama bu kadar. Bence herkes kendi mahallesinde yaşasın. Ne zaman ben karşıdan bir iyi niyet görmeden asla ama asla o tarafa bir iyi niyet göstermek durumunda değilim. Ali İsmail'den utanırım, Berkin'den utanırım, Kudüs'ten Okır'dan utanırım. Bir sürü insandan utanırım. Atamdan utanırım. Yapmayacağım ya, yapmayacağım. AKP'li arkadaş da istemiyorum. AKP'li sevgili de istemiyorum. AKP'li akraba da istemiyorum. AKP'li anne baba ve kardeş de istemiyorum. Bugün benim ailemden birisi de oraya giderse ben onu da istemiyorum. Benim için çok net. Niye ayrışmamak zorundayım? Bunca zaman çektiğim, bunca acıyı görmezden gelen insanla niye ayrışmamak zorundayım? Aynı ülkede yaşıyor olabiliriz. O orada yaşasın, ben burada. O kendi istediği gibi yaşasın, ben kendi istediğim gibi yaşayayım. O kendi istediğine oy versin, ben kendi istediğime oy vereyim. Ben ona karışmayacağım ama. Şunu yaparsın, yapamazsın demeyeceğim. Bunun bazı şeyleri var, tarikatlar, istismar edilen çocuklar, çocukların çocuklara karşı yapılan her türlü şey, tarikatlar gibi şeyler var. Bunlar dışında diledikleri gibi yaşasınlar. Beni ilgilendirmiyor. Ben de dilediğim gibi yaşayacağım. Onları ilgilendirmeyecekse biz bu ülkede yaşayacağız böyle. Ama bunun için bizim dost olmamıza, arkadaş olmamıza gerek yok. Çünkü ben içimdeki bu kadar acıyla kimseyle dost ya da arkadaş olamam. Olamam. Benim için o bakkalın bile siyasi görüşü önemli. Ve artık lütfen ayrışmayını benden beklemeyin. Ne zaman ki bugün tutuklanan o gencecik üniversite öğrencileri için benim yanımda eyleme gelirler. Ne zaman ki kendi liderleri sürekli bizi eleştiren, sürekli bize çapulcu, bilmem işte kafir, sürtük demediğini bırakmayan liderlerine artık yeter derler. Ben kalbimin ve hayatımın kapılarını belki açabilirim.
Yaşadığım şeyleri unutabilir miyim bilmiyorum ama belki açabilirim. Fakat şu şartlarda bana lütfen ayrışmayın, yazmayın, söylemeyin. Ben çoktan ayrıştım. Benim için bitti. Benim için bitti. Ben ayrıştım. Ve ilk adımı da ben atmak zorunda değilim. Çünkü ben hiçbir zaman onların sınırlarını ihlal etmedim zaten. Sürekli sınırları ihlal edilen, hakarete uğrayan benim. Eğer bir adım atılacaksa artık onlar atacak. Benim oy verebileceğim siyasi partilerde, işte bu muhalif siyasi partilerde durmadan o cenaha yaranma çabasından vazgeçip artık bizim için çalışmalı ve buna yönelik politikalar üretmeliler. Yapıyorlarsa onlar kapılarını açmak istiyorlarsa, artık bizimle bir dostluk kurmak istiyorlarsa hal ve hareketlerini değiştirirler ve belki bir diyalog kanalı kurarız. Ama bugün o diyalog kanalı benim için yok. Adamların ağzından çıkan hiçbir şeye inanmıyorum. Hiçbir şeye inanmayacağım. 20 yıldır sadece yalanlarını duyduğum, kandırılan bir kitle. Hiçbir şekilde inanmayacağım bir kitle. Bugün için asla değer vermeyeceğim bir kitle. Ve ayrıştım arkadaşlar. Bana ayrışmayın, yazmayın. Ve ilk adımı benden beklemeyin. Ne zaman ki benim için benimle beraber mücadele ederler, belki 20 yıldır çektiklerimizi unuturuz. Belki şu ülkede yaşadığımız tüm o dışsallaştırmayı unutabiliriz. Ülkeye getirdikleri hali affedebiliriz. Ve belki bir diyalog kurulabilir. Ama ilk adımı ben atmayacağım. Affetmeyeceğim. Karşıdan bir hareket gelmeden. Yazmayın, ayrışmayın, yazmayın. Ayrıştım. Lütfen. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.